Selam millet, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni videoda kaydım canlar. Evet arkadaşlar, bugün Gözde'ye Ark'ta bir ilk diyecektim ki yanında videolarımızda bir ilki yapıyoruz şu anda. Ve server'a başlıyoruz. Bir anda her mesaj gelmeye başladı. Girdiğimizde şöyle başladım yazalım. Şimdi arkadaşlar, ilk amacımız base yapmak. Şu an bir arkadaşımız var burada. O birazcık <laughs> hile. Yani ondan kolayca yapabiliyoruz. Ya ben hile değilim arkadaş, hile ne yapayım yani, neyse. PT tutak olur. Bir tane tutarak <laughs> başlıyoruz yani. Öyle güzel bir başlangıç yaptık. Bakalım, benim daha kazmam bile yok. Evet, takip ediyoruz abimizi. O bunlar neymiş? Güzel. Raid falan atabilirsek bunları yeriz PvP olunca. Burada da bir başkalarının ettiği Giganotosaurus var. Oyunun en güçlü ikinci, hatta birinci dinozoru diyebiliriz. Arkadaşlar pite tutak dedik de 255 level. Şu an sıkıyoruz. Hayır. Kötü oldu. Tamam, burada geri doğalım. Baymışız da. Bam var mı diye soralım. Bam. Şuna bak. Hiçbir işimize yaramayacak. Abi geldim, 390 level Raptor beni yedi. Arkadaşlar bir tane Saber baydık, onu göstermeyeceğim şimdi. Şunu bir gösterelim. Şöyle. Güzel bir pitara baydım. Buna da balsam falan verirsek güzel olur. Yani ne kadar az level olsa ama. O Saber'a bir şey yaptılar. <laughs> Ha, bu bizim arkadaş hile olduğundan mı diyeceğim. Kampın uyuşukluğu çok az. Biri bana bir şeyler gönderiyor ya. Çabuk çık. Çıksana. Aha geldi gönlümün efendisi. <laughs> Oo, bayağı bir level. Aa, aynen. Hileyle veriliyor. Çok iyi. Dur. Oo, hadi canım. Benim olsun mu bu? <laughs> Arkadaşlar eve giderken bu saldırıda bize baymaya çalışıyoruz. Hayır, bize döndü. Vuramadı. Vuracak. Yine vuramadı. Çok iyiyiz. Kaç kaç kaç.
Aa, orada. Tam bir şey yazıyorum. Arkadaşlar birkaç saniyede şöyle bir evimiz olmuş. <laughs> 2 dakika gittik filan. Düşemiş adam. <laughs> Arkadaşlar bu envanterindekileri ne diyebilirsiniz? Adminler ki chatte gördüğünüzde aynı Baran falan diye bir admin var. Onlar bedavaya veriyor bunları. Arkadaşlar server bir sıfırlanma bir şeyler oldu. Geri giriyoruz. Arkadaşlar ben dedim niye gitti server, hileler şey olmuş. Neydi onun adı? Hileler kapatmış. Geri aldık malzemeleri. Abi çok güzel oldu ya. Gerçekten bayağı güzel oldu. Baksanıza arkası siyah. Önü beyaz böyle. Abi işte başıma bela oldu, ölmüyor da. Gel bir daha gel hadi. Hop. Son gel gel mızrakla. Bum. Oy çok iyi öldürdük ha. Derisini merisini toplayalım şimdi. Şöyle eve bir girelim. Kapıyı kapatalım. Herkes giriyor yoksa. Şimdi. Hocam. Ben bir tane bundan yaptım. Tamam, bunu nereye koyalım? Yani buraya koyalım. Tamam mı? Şimdi bunun içini açıp içine bunlardan koyalım. Hem biraz metal kasalım. O var ya, tam içeri giriyordum. Bir baktım bir şey uzanıyor dedim. Taret herhalde. Meğerse Fırat abinin ölüsüymüş. Ay bayıltısıymış. Abi şu server var ya, geri aldığında herkes bir anda girmemeye başladı. Neyse. Şuna bak, neyse. Tamam. Erimiş mi o demirler? İşte. Aha maymun, bunu eğitelim dur. Bu Mejo yer. Aynen. Ben yedim. <laughs> Yine ben yedim. Dur. Aha. İşte bu. Evet, bu benim olacak. Ve abicim eğrimizi de hazırladık şöyle. Güzel. Ve ilk sürüş denemeleri. Bakalım. Güzel, hızı falan iyi. Mesela dalalım buna. Hadi canım, 200 mü vuruyor? 200 vuruyor bu arada. Şakasız. Çok iyi bu arada. Hani ne gelse şu an karşı koyamaz bana. Giga falan dışında. Karno gelse alırım. T-Rex gelse yani yüksek bir level'daysa alırım. Gayet güzel oldu ya. O zaman arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.